Ne oldu oğlum sana? Kim yaptı bunu? Bu mu yaptı?
Ne? Şş, sus. Sus tamam lütfen sus.
Söyle bana kim yaptı bunu sana?
Onlar bir kişi değil ki. Şikayet etsem bile diğerleri var. Nereye gitsem bulurlar beni. Hangi koğuşa gitsem bulurlar.
Bir şey yapmamız lazım. Bunu engellemek için bir şey yapmamız lazım.
Yapabilirsin. Onlara satmaları için bir şey getirebilirsin.
Ne gibi? Ne oğlum?
Ya anlasana işte için.
Delirdin mi sen? Ha? Burası cezaevi.
Şşt. Bak, onlar senin çok yaşlı olduğunu düşünüyorlar, tamam mı? Yani bu yüzden üstünün fazla aranmayacağını düşünüyorlar. Çok fazla şüphe çekmeyeceğini düşünüyorlar.
Ben yapamam. Hem nasıl sokarım ben içeri onu?
Burana saklayabilirsin.
Yapamam Murat.
Nasıl yapamam ya? Ya nasıl yapamam? Ya beni buraya sen düşürdün, tamam mı? Senden bir şey yapmanı istiyorum. Benim için sadece tek bir şey yapmanı istiyorum.
Bakmayacak mısın bana? Hı? Gülmeyecek misin hiç? Ama ben senin gülümsemeni hatırlamadan buraya katlanamam ki.
Ben düşünmeden yapamıyorum Sertaç. Çocuğumuz hayatı boyunca bununla yaşamak zorunda kalacak. Bir mahkumun oğlu olarak. Bunu düşündükçe gülmek gelmiyor içimden.
O zaman sana iyi bir haber vereyim. Duruşma günüm belli oldu. Evlilik yıl dönümümüzden birkaç gün önce evde olabilirim. Suçsuz olurum. Beraat etmiş olurum. Her şey unutulmuş olur. Çok geçmeden herkes unutmuş olur. Beni bıraktıkları an yanına gelirim. Sımsıkı kucaklarım seni. Yatak odamıza geçeriz.
İstersen biraz müzik de açarız.
Ne yapıyorsun? Ayıp. Ne olacak?
Olsun. Nikahlı karım değil misin? İstemez misin?
İsterim tabii. Ama bir şey unutuyorsun.
Ne?
İçeride uyuyan oğlumuzun. O tarihlerde doğmuş olacak. Ya bir de evde sıcak su yok. Kombi falan bozuldu herhalde.
Arif'e söylesene, neye ihtiyacın varsa halledecek o demiştim sana. Bir usta çağırır, yenisini taktır falan. Ne bileyim, Arif'e söyle.
Nasıl sosyal hizmetlere vereceklermiş anlamadım ben. Ne yapacak sosyal hizmetler? Ne yapacak? Onlara ne Ege'den?
Ben de bilmiyorum. Rehberlik servisinden birileri gelip benimle konuşacakmış. Ama ne diyeceklerini bilmiyorum.
Peki Sertaç'ın karısı? O Ege'nin okulunda diyordun, yardım edemez mi?
Sertaç'ın karısı rehberlik biriminin içinde Ömer. Bizi şikayet edenlerle birlikte yani.
Sen yine de konuş Lale. O durumumuzu biliyor. O anlar. O da aynı durumda. Sen ne yaşıyorsan, ne çekiyorsan o da aynısını yaşıyor. Konuş sen. Tamam mı?
İyi misin?
Ne fark eder ki? Zaten gidiyoruz.
Evet gidiyoruz. Ama evimize geri döneceğiz. Bu defa ben söz veriyorum.
Bunun kaydını almış mıydık? Eğer almadıysak haize girebilir.
Benim kaydımı aldınız mı?
Anlamadım.
Yani kimlik bilgilerimi, TC kimlik numaramı falan. Birazdan kafanı kıracağım için lazım olur.
Tamam, sorun yok.
Ben de seviyorum o aleti. Merak etme. Evimize döneceğiz. Söz veriyorum.
Hadi Kudret, gidelim. Gelmeyecekler.
Evime iyi bakın. Çok yakında geri alacağım.
Ben yapamam.
Öyle mi? Tamam. Belki bir daha geldiğinde görüşe çıkamam ben. Beni dövmeye devam edecekler. Her geldiğinde yüzümü daha beter bir halde göreceksin.
Nereden bulacağım ben? Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bak, mahallede bir çocuk var, tamam mı? Ben sana çocuğu nereden bulacağını söyleyeceğim.
Yapamam oğlum ben. Yapamam anne. Yapamam.
Belki bir daha geldiğinde görüşe çıkamam ben anne. Belada şişlemişlerdir.
Sus. Allah korusun.
Ya da uyurken gırtlağımı keserler.
Sus oğlum, yalvarıyorum sus ne olursun.
Sonra eve bir telefon gelir. Başınız sağ olsun.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yapacağım.
Sağ ol. Affedersin. Geçen gün okulda olanlar için özür dilerim.
Anlıyorum. Oluyor sonuçta.
Evet. Bir de sana bir şey soracaktım. Beni neyle suçlayacaklar? Ne diye şikayet edecekler yani? Herhalde bir rapor ya da dosya gibi bir şey olmalı. Bana hiçbir şey vermediler. Neyle suçlandığımı bilmiyorum. Yani bilsem ona göre hazırlık yapabilirim. Eğer oğlumu benden almaya kalkarlarsa hazırlıklı olabilirim. Yazılanları ya da bir kopyasını bana ulaştırabilir misin?
Ama yapamam. O yazışmalar gizlidir. Eğer yakalanırsam işten atılırım.
Anlıyorum. Ama bak, senin de çocuğun olacak yakında. Eğer oğlumu benden alırlarsa yapamam, anlıyor musun? Kocamın çıkmasına çok az kaldı. Ben sadece biraz daha idare etmeliyim. Kocalarımız içerideyken nasıl olduğunu, ne kadar zorlandığımızı sen de biliyorsun. Bana yardım et lütfen.
Ben.
Lütfen.
Neyse boş ver. Unut gitsin. Soran da kabahat zaten.
Ne oluyor oğlum? Baba mutlaka okuldan beni sen al demeler filan.
Ya sabret, bir şey demeyeceğim.
Ya ne sabreti ne bir şey deneyeceğini oğlum. Neyin peşindesin lan? Her gün yeni bir adet çıkarıyorsun.
Ya eve gidince görürsün, geldik zaten.
Ya öyle.
Hadi.
Oğlum çıkartma beni yukarı.
Baba 40 yılmış bir şey istedim ya.
Bak bu işin altından bir şey çıkarsa çok fena kapışırız ha.
Ah Selim, tutturdun arkadaş arkadaş diye. Kız arkadaşını falan getiriyorsan vallahi paralarım seni, haberin olsun. Selim! Bu ne şimdi oğlum?
Ne bu oğlum?
Beraber yemek yiyelim dedim. Fena mı? Çok uzun zaman oldu beraber yemek yemeyeli.
Madem buraya kadar geldin, sofra hazır, buyur.
Buyuralım bakalım. Çin'de yiyorlar onları.
Sen abini aldırma kızım.
Vallahi bak. Böyle değişik değişik yemeklerini yapıyorlar. Soslu hamam böceği. Hamam böceği kızartma, şiş.
Yiğit.
Ben ne bileyim, yakında biz de yiyebiliriz diye söylüyorum.
Yiğit dedim.
Önemli değil, hiç iğrenmedim. Belki de lezzetlidir.
Ay bayılıvereceğim şuraya ikiniz birden.
Babam burada kaldığımızı biliyor mu? Bir şey söyledi mi?
Ben görüş gününe gitmedim.
Gitmedin.
Biz babanızla bir süre ayrı kalmaya karar verdik.
Anne, sen babamla 6 senedir ayrısın zaten.
Tamam da bu biraz daha farklı bir şey.
Ne demek farklı?
Ben bunu anlayacak kadar büyüdüğünüzü düşünüyorum. Arya. Arya. Kızım yapma bunu işte. Arya. Arya. Aç kapıyı. Arya. Of. Of.
Anne.
Efendim.
Ya ne yapıyoruz biz? Şu halimize bir baksana.
Bu geçici bir durum Yiğit. Elimden geleni yapıyorum işte. Düzelecek her şey.
Ya burada kalamayız. Babamla ne derdiniz varsa umurumda değil. Yardıma ihtiyacımız var.
Bunu söyleyen sen misin? Yardım et o zaman.
Ya ne desek dinlemiyorsun ki. Çocuk gibisin.
Çocuk olan sensin. Bundan sonra ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Tek istediğim bu.
Bak bu lafı bir yerden hatırladım işte. Anne dedeme gitmeliyiz. İstesen de istemesen de bize yardımcı olabilecek tek kişi o.
Eline sağlık Bahar. Her şey çok güzeldi.
E nereye baba?
Ne nereye oğlum?
Daha konuşmadık.
Neyi konuşmadık?
Tatili nereye gideceğiz? Ne zaman gideceğiz? Giderken dedemlere uğrayacak mıyız? Dur dur. Siz en iyisi konuşun. Ben gidip liste hazırlayayım. Alacaklarımı unutmamak için.
Oğlum! Ne diyor bu Bahar?
Ne bileyim ben. Tatile falan demişsin ya sen.
Canım ben dedim de işlerimi haline yoluna koyayım. Beraber baba oğul kampa gidelim dedim. Böyle demedim ki.
Ha ben soktum yani çocuğun aklına bu fikri. Çok meraklıyım seninle tatile gitmeye. Kiminle gidersen git.
Bahar apır sapır konuşma bak. Cinimi çıkarma yine benim tepeme. Kiminle gidersen git ne demek. Ya işte oğlumla beraber tatili kampa gideyim dedim. Ne dedim?
Mehmet, nereye istiyorsan git. Cehennemin dibine kadar yolun var. Bak geçen geldiğinde de söyledim sana. Ben senin ölünü bekledim. Sen bana bir söz verdin. Verdiğin sözü tuttun mu? Hayır. Ben seninle bir daha aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bir daha aynı şeyleri yaşamayacağım. Kiminle de istiyorsan onunla git tatile.
Söz ver bana. Söz ver bana Mehmet.
Bazen vazgeçmek gerek diyorum.
Buyurun.
Sağ ol. Zahmet olmuş.
Sizin eviniz yok mu?
Pek sayılmaz.
Oğlum var demiştiniz.
Var da ayrıyız işte anasıyla.
Tamam, anladım. Gitmeniz gereken bir eviniz, ilgilenmeniz gereken bir eşiniz yok. Bu yüzden gelmeyeceğiz artık demenize rağmen kapımda sabahlıyorsunuz.
Yok, öyle değil de o.
Ne peki? Lütfen bana anlatır mısınız? Ben çünkü artık anlamakta zorluk çekiyorum.
Bence kocam pisliğin teki. Bu işte sadece bir cinayetten ibaret değil. Altını kazdıkça bin tane şey çıkacak. Ya benim anlamadığım, bu adam sana çaktırmadan bütün bunları nasıl yaptı ya? Ha. Ya sen yani kusura bakma aptalsın ya da benim dünyamda hiç olmayacak kadar iyi. Ha. İlkiysen sorun yok. Ama eğer ikincisi ise senin ve bebeğin için endişeleniyorum. Yani sen bunların hiçbir tanesini hak etmiyorsun. Bunların hiçbiriyle alakan yok. Hiçbir suçun günahın yok.
Lütfen bana bir iyilik yapar mısınız?
Tabii.
Giderken sirene basar mısınız? Gerçi herkes biliyor ama polis olduğunuz anlaşılsın.
Merhaba.
Buyurun.
Ben Ramazan'ı arıyordum da burada mı oturuyor acaba?
Evet, burada. Ramazan'ı ben bakkala kadar gönderdim. Birazdan gelir.
Tamam, ben burada beklerim.
İçeride bekleyin, buyurun.
Yok yok, burası iyi.
Bakar mısınız? Ramazan'ı niçin arıyorsunuz? Ne yapacaksınız oğluma?
Ben... Haklısınız, bu kötü bir fikirdi.
Çok, çok özür dilerim. Ben sizi korkutmak istememiştim. Ben bir dosyaya bakacaktım sadece.
Ben yardımcı olayım. Hangi dosyaya bakmak istersiniz? Bulurum ben zevkle.
<laughs> Yormayayım sizi dedim. Malum bebek falan yoruluyorsunuz zaten.
Yok, önemli değil. Bu işim benim.
Çok hızlı büyüyor değil mi küçük bey? Maşallah.
Ya öyle. Herhalde bayağı büyük bir şey olacak. <laughs>
Acaba ben dokunabilir miyim? Belki tekme falan atar.
Olur. Olur tabii. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz?
Merhaba baba. Bir şey demeyecek misin?
Hangi rüzgar attı sizi buraya Süreyya Hanım? Buraların havası sana pek yaramaz da.
Baba.
Ben bir çay koyayım.
Biz bu durumu konuşmalıyız Gülay Hanım.
Sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok benim.
Bakın bu çok ciddi bir durum. Bundan sonraki meslek yaşamınızı oldukça olumsuz etkileyebilir.
Anlamadım.
Devlet dosyalarını izinsiz kopyalamaktan bahsediyorum.
Ne?
Hani şu çocuğun Ege bilmem ne. Dosyaları neden kopyalıyordunuz? Özellikle sosyal hizmetlerle olan yazışmaları.
Neden bahsediyorsunuz?
İşinizi kaybedebileceğinizden, tazminatsız olarak işten atılabileceğinizden, bir daha bir devlet kurumunda çalışamayacağınızdan.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır. Size yardım edeceğimi söylüyorum. Yaptığınız hatayı görmezden geleceğimi, bu hatayı bir daha tekrarlamamanız durumunda susacağımı ve kimseye bir şey demeyeceğim. Anlıyorsunuz değil mi?